Manşet. Gerçek çok net.
Sen binmeyeceksin ona göre.
Erkekler sesini çıkartmıyor, bayanlar
Arkadaş ara
Parayla değil de.
bocu bocu ediyor ya.
polisi çağır gelsin götürsün ya. Ara polisi ya. Sen ne sıkıntı çekiyorsun?
Ara lan, ararsan ara.
Ara. Ara gelsin götürsün ya. Ne uğraşıyorsun sen başına ağrıyor?
Allah Allah, nereye götürüyormuş?
Götür böyle sıkıntı yaratmayacaksın her kişi.
Kesme sesini.
Bak ben bayana karşı saygım var.
Bak bayana karşı saygılıyız.
Olmazsa ne yapayım?
Herkese, herkese karşılık vermek zorunda değilsin.
Herkes haddini bilecek.
Burada on kişi haklı, haksızsın diyorsa haksızsın sen.
Bana ne haksızsa ben de kendimce haklıyım. Boş boş konuşmayın hele.
Çekin kartınızı.
Ya alo.
Şey, e,
Tamam, sen şu kurumun oraya gelsene ya. Sen şu kurumun oraya gelsene çabuk. Şu markası durağı yok mu? Oraya gel çabuk. Şu pla şunun plakasını da alayım da dur ben. Tamam dur. Aynen aynen plakasını alacağım şimdi dur.
iki yüz yirmi altı plakası.
Kes sesini. Sana sormadım. Tamam dur. Aha, aynen.
Evde hıncını alamadın herhalde. Buraya geldin sen.
Kes lan sesini.
Manşet. Gerçek çok net.